Burada oluşunuz bizler için mutluluk değil ama umuttur. Çörek yapmanıza gerek yoktu. Yaptınız. İkmal tamamlattık sizinle. Ağır yük taşıttık. Dünya çok güçlü bir döneme girdi. Bizim için bunlar çok özeldi. Dünyanın yoğunluğu arttı. Çok sıkı çalışmalar başlatıldı dünyada. Herkes daha iyi anlayacak bugünü. Ama bugün tüm yaşananlar geri çekiliş için yaşanmaktadır. Dün ölüleri dünyaya indiremeyenler bugün tüm ölüleri dünyaya indirmekteler. Yeri güçlendirmek budur. İman toplumu budur. Düzen kurulmadan ilim olunmaz. Düzeni kurmadan insanlık olmaz. Bütün bunlar için insanlık çalışması yapılır. Ve bugün Türkiye'de tüm sıkıntılar bundandır. Her şey iki yüceliğin teknik tohumlarla bütünü güçlendirmesi için gereklidir. Her şey daha iyi olacak, inanın. Ama sınırlı olsa da bu tür kırılışlar geri dönüş için gereklidir. Biliyorsunuz, hepinizin net bildiği husustur ki Suriye'de savaş var. Yarın daha güçlü savaşlar da olması bekleniyor. Bu kesin. Ama bekleniyor. Biz de diyoruz ki savaş eminim ki hak edilmemiş, yürekte dürümlendi ama yolda yoktur. Dünyayı koruyacak gücümüz vardır. Değerliler, bugün dünya için özel projeler geliştiriliyor. Süper sistemleşmelerde. Bu özel projelerden birisi de herkesin kendi hakikiyetiyle çalışması. Dünya üzerinde birçok ümmi kapı var. Bunların hepsinin tek tek kendi yoğunlaşmalarını sağlamaları ve kendi kaynak ışıklarını kodlamaları. Her bir çalışmanın kendi yoğunluklarıyla olması. Dava bu. Beklenen bu. Dünya ilminde bu da var. Bütün ülkelerin tek tek bire hizmetçi oluşlarında her bir ülkenin diğer ülkelerle teması. Ama bu temasın hasatçı bir tahdit de olması. Bizler federatif sistemleşmeden söz ettik hep. Ama dünya ilminde federasyon tüm zamanların ilmi kapılarının ilmi kahada bilişi kayıtlamaları anlamına gelir. Yani ben bugün dünya ülkelerinin ayrı ayrı federe sistemlerle bütünü kodlayarak tüm insanlığın tek bir federasyon olmasından söz etmem.
Bunu söyleyemem. Her şey tekliktedir ama dünyanın tekliğinden söz ediyorum ben. Başka ülkeler, başka yaşamlar, başka, başka, başka yok başkalık. Teklik var, anlatın. Her cevher kendi dürümlerinde dilleşir. Her diri kendi yüreğiyle dilleşir. Başkalık yok. Bundan sonra da olmayacak. Özellikle Türkiye'de bu asla olamaz. Bizler dünyayı kodlarken Türkiye'nin hakikiyetini kontrol altına aldık. Evrenlere sistemli, sistemli olarak sesleşirken Türkiye'nin kontrolünü sağladık. Çalı çırpı değiliz bizler. Yaradanız. Yeri göğü yaradan insanlığız bizler. Bunu anlatın. Çorba hepimize aittir. O çorbaya tuz katmadık. Biz o çorbayız. Bilin. Ve dava hepimizin davasıdır. Dünya yolu Allah yoludur. Şükredin ki bu yolda insan soyu vardır. Ve düzeni kurmak bizim için kolaydır. Amon toplumlarının bu nedenle burada olmaları, kendi yüceliklerini dürümleyebilmeleri, mutlak kalemi hak edişleri anlamına gelmektedir. Düzeni kuranların çokları orta kapılarının kübrak ışığını hak etmiş olmalarına rağmen kaynak dışı çalışmalarını devreye almaya kalktılar. Astral boyutlarda buna izin verilir ama halk teknikte, hasatta kati olarak istekli olmalarına rağmen kelam etmeleri gerekir ki kaynak olabilsinler. Dünü bugünden ayıran insana insan diyemeyiz biz. Şunu iyi anlasınlar ki düncü, öncüdür. Göç kapılarını kodlayandır. Dünya ikna olmalı ki Rahmi kapıda insan dünden ötelere varır. Kök sessizlikleri kodlar. Ve bütün kütleyi kodlayıp tohumlar. Biz bunun için dünyayı hak etmeye çabaladık. Yeşili mora kaynak yapanlar aklın kapılarından geçenlerdir. İnsanlık ailemizin görevi şükürdür. Şükür. Sizler şükredin ki yeni dava Allah'ın ilmiyle kontrol edilmektedir. Çerçevesi olmayan bir çalışmadan söz edildi burada. Misafir ben dünyayım, bunu anla. Benim elim dünya, yanınım bütün, bütüne güç katan insanım ben, anla. Nereden nereye vardığımızı öğrenmeye geldinse şunu iyi bil ki bugünkü dünya toplumu daha yüce bir nef, nefsi kahayı aşıp geçmiştir.
Cemaatim dünya, yüreğim kürzi kapı ve ben mutlak Kur'an'ım. Şu ana kadar dünyamızı ziyaret edenlerin çokları merdiven kurmaya kalktılar bilgi kapılarımıza. Bizdeki bilgiyi kendi bilgileriyle hologramda kodlamak istediler. Biz onlara söz vermedik. Gelin de hak edin bizi, bizim yüreğimizi demedik. Onlara ses verdik ve dedik ki, dünyanın nuru ilimdir, sistemin gücüdür o ilim ve izin verin ki o ilim Allah ilmi olarak bilişi kodlayan, o yoğunluğu tohumlayan ve bir kapı olan <coughs> insanla dilleştirsin. Siz altın ışık, bizse kontrol dışı birlikler. Yok böyle bir şey. Şunu iyi anlayın ki ancak anlatabiliyoruz size, biz doğan gücüz ve insan soyu olarak Allah'ın tahtındayız. Bunları anlayın. Buraya gelişiniz bizi hak etmek için değilse, genişte olsanız da gerçek çalışmamızda olamazsınız. Umut olur ki yarın daha güçlü olacaksınız. Ve buraya geldiğinizde ben tohum ekmeye gelmedim, toprak toplumu hak etmeye geldim diyeceksiniz. Ki o toplum ağır yükü hafifletmiş ve yoğunluğunu hak etmiş bir ışık kodur. Seyredin dünyayı o gün. Ölüyü nasıl dirilttiğine hürmetle izleyin. Huzurla hak ederek izleyin ki bu dünya Mikail'in gözüdür. Şimdi çobanlık yapacaksanız sessizce dinleyin. Hikaye dinletilmez burada, anlayın. Burada söz alacak olanların sesine sistemli olarak girmeyenler kendi yoğunluklarını hak etmeyecekler. Giriş yaparken dikkatli olun. Ha diyebilirsiniz ki ben onu kontrol ederim. Oh ala, o zaman ben seni yok ederim. Bunu bilin. Bir kez daha, bir kez daha söylüyorum. Hikaye değil anlattığım kesindir. Burada bulunan herkes kontrollüdür ve onlarla sesleşecek olanların kesinlikle kontrollü olmaları gerekir. Çayım demlendiğinde siz o çayı yudumlarken daha güçlü olacaksınız eminim. Şimdilik bu. Aha.